Arkadaşlar burada ImageHack sitesine girdikten sonra göz at denen bölüme geliyoruz. Oraya tıkladıktan sonra bilgisayarınızın kendi üzerinde bulunan resimlerden birini ekliyorsunuz. Örneğin Alki isimli resmi ekliyorum ben. Sonra boyutu seçiyorum. Eğer orantılı güzel bir boyut istiyorsanız üç yüz yirmiye kırk seçiyorsunuz. Burası seçili olmalı. Daha büyük bir boyut istiyorsanız bu boyutlar arttırılabilir. Burada gördüğünüz gibi. Ama ideal form için şu gösterdiğimiz üç yüz yirmi çarpı kırk. Bunu tıkladıktan sonra Host It yazan yere tıklıyoruz ve resmimizin yüklenmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an resmimiz yükleniyor. Resmimiz yüklenir yüklenmez size birden fazla kod verilecek. Burada önemli olan sizin en aşağıda bulunan, evet gördüğünüz gibi şu an aşağı doğru kaydırıyorum. Önemli olan buradaki direct, direct link to image denen e, yerdeki kodu almanız. Bunu kopyalayıp saklayacaksınız. Bunu biraz sonra kullanacağız. Diğer e, kodlar da kullanılabilir ama işte resmimizi de buradan görüyorsunuz. Kullanılabilir ama bizim için lazım olan kodumuz bu. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı cevap bölümümüze geliyoruz. Biliyorsunuz bütün formumuzun alt kısmında bu tür küçük kutucuklar var. Burada önemli olan resim atarken tabii ki bu bütün simgeleri zamanla tanıyacaksınız ama şu an resim atacağımız için o simgeyi tanıtacağız. Center, yani ortalamaya tıkladığınızda center, center, başlangıç ve bitiş çıkar. Bunun ortasına tıklamanız gerekiyor. Yani karelerin ortasına tıklamanız gerekiyor. Resim ekle, gördüğünüz gibi burada da resim ekle ikonu var. Ona tıkladığımız zaman imaj ve bitiş imaj diye gözüküyor. Biraz önce kopyalamıştık hatırlarsanız resmimizi. İşte şu iki araya bu resmin kodunu, direct link dediğimiz kodu kodlayıp gönder diyoruz. Evet, gönderdikten sonra deneme resim atma sayfamıza otomatik olarak resmi göndermiş oluyoruz. Şimdi ona bakalım. Şu an resmimiz nerede? Evet, resmimiz burada. İşte nerede resmimiz tam olarak bulduk. Evet. Bu resmimiz şu an çıktı. Bunu nasıl yaptık? Tekrar edersek en alta geldik. Ortala derseniz gördüğünüz gibi resmimiz ortalı oluyor. Ortaladıktan sonra sizin yine tıklamanız gerekiyor. Resim ekle ikonuna tıklıyorsunuz ve araya biraz önce direct link dediğimiz linkten kopya yaparak gönder diyorsunuz. Tekrar koduyu açarak da e, resminizi görüyorsunuz.